Hepsi doğru. Aşağıdakilerden hangisi iş yeri, bina ve eklentisi sayılır? Bakın dikkat edin, sayılanı soruyoruz. Sayılmayanı değil. Aşağıdakilerden hangisi iş yeri, bina ve eklentisi sayılır? İş yerine bağlı tesisler. İş yeri dışında kullanılan taşıma araçları veya taşıma araçları içerisindeki iş yerleri. Yapı ve benzeri geçici veya hareketli iş alanları, balıkçı tekneleri, iş yerinin depo kısımları. Hangileri iş yeri, bina ve eklentisi sayılır? İş yerine bağlı tesisler. İş yeri dışında kullanılan taşıma araçlarında veya taşıma araçları içerisindeki iş yerleri, yapı ve benzeri geçici veya hareketli iş alanları, balıkçı tekneleri, iş yerinin depo kısımları. Hangileri iş yeri, bina ve eklentisi sayılır? Evet. Buyurun. Şöyle ki arkadaşlar, iş yerine bağlı tesisler iş yeri, bina ve eklentisi sayılır. Doğru. İş yeri dışındaki kullanılan taşıma araçları ve taşıma araçları içerisindeki iş yerleri sayılmaz. İş yeri, bina ve eklentisi sayılmaz arkadaşlar. Taşıma araçları şöyle, şunu karıştırıyorsun. İş kazası işveren tarafından verilen araçla işin yapıldığı yere gidiş geliş sırasında meydana gelen kaza iş kazası olur. Ama iş yeri dışında kullanılan taşıma araçlarında veya taşıma araçları içerisindeki iş yerleri iş yeri, bina ve eklentisi sayılmaz. Yapı ve benzeri geçici ve hareketli iş alanları iş yeri, bina ve eklentisi sayılmaz. Balıkçı tekneleri iş yeri, bina ve eklentisi sayılmaz. Şimdi diyeceksiniz ki doğru cevap şıkkı yok. Evet, doğru cevap şıkkı yok. İş yerinin depo kısımları iş yeri, bina ve eklentisi sayılır. 1 ve 5 olacak cevap. Ben onu yazmamışım, özür dilerim. 1 ve 5 olacak arkadaşlar. Yani şu ve şu olacak. Bunlar iş yeri, bina ve eklentisi sayılmaz. Diğer 2, 3 kısım sayılmaz. Burayla ilgili bir problem var mı? Yani şıklarda bir hata yapmışız. Soruları bir yerden almadım. Kendim hazırladığım için böyle şey olabiliyor. Kusura bakmayın. 1 ve 5 olacak arkadaşlar cevap. İş yerinin